Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 39. sezonun 8. savaşını göstereceğiz. Rakibimiz DSVG. Hemen savaşımıza başlayalım. Evet, ikinci grup olarak zaten en arkadan geliyoruz. Takımım Kozmik Alet Sürücü, Beyaz Manyeto ve Nemrut olacak. Şu anda kanama ustalığı açık arkadaşlar. Zehri açmadım. Sadece kanamayı açtım. Öyle gerekiyordu. Şöyle başlayalım. Benim gene az dövüşüm var. Daha çok Beyaz Manyeto vereceğim millete. Ama kendi dövüşlerimde de yani kanamayı açmam gerekiyordu. Evet, bu kez yolları <laughs> Pepe yazdı tekrar bu savaşlık. O yüzden eski takımımı kullanıyorum. Yeni yani buradaki mevcut görevli değil, Pepe yazdı. Şimdi ilk Void'e gireceğim. Sırf Void için kanama ustalığını açtım. Zehiri açamazdım çünkü zehiri açsaydım global korodan etkileniyor. Her dakika parlatma yapardık. Üstümüze zehir kalıyor çünkü ama kanama kalmıyor. Bağışık olduğumuz için. <clears throat> Şimdi bir güç barıyla başlamayı basıyoruz. Diğer bütün güçlendirmeler de hazır. Girelim bakalım. Hemen indirmemiz lazım Void'i. Güzel. L3'ün de olması çok güzel oldu. Kanama zehri açarak L3'ün de olmasını garanti yaptık. Eğer L3'te olmasaydı sıkıntıya girebilirdik ikinci L2'mizde. Çünkü onda üstümüze Void zayıflatıcısını atacaktı. Ondan risk almadım. Kanamayı açtım. Aynen böyle. 29 saniye. Devam ediyoruz. Sırada Sila X var. Ona da Nemrut Reis'i kullanacağız. Bakalım. Güç odaklanması 1 falan filan. Bir de üstü... Ha, yakma zehir. Bir an dalgınlığıma geldi. Direkt başlayalım. Başta onu duvara ittireceğim. Yo, niye duvara ittiriyorum ki, siper yapıp durayım. Hay Allah, iki kere ağır saldırıya teşvik ettirdim istemeden. Ben de niye bekliyorum ki bunu atmak için? <laughs> Bir an iyileşmeyi kapattığını unuttum. Boşuna uzattım dövüş. Evet, bu rakibimizi de indirdik. Şöyle enerji verelim bari. Joe Fixit. Global karadan etkileniyor. Belki iyi gidiyordur buraya. Kim girecek acaba?
Ve bu savaşımızı zaferle sonuçlandırıyoruz arkadaşlar. DSVG'ye karşı güzel bir performans sergiledik. Sadece 2 kere öldük. Sürede de öndeydik. Onlar da 6 kere ölmüşler. Evet, gayet güzel gitti. Şöyle sezona gelelim arkadaşlar. 5.liğe yükselmiş bulunmaktayız. Bakayım üstümüzde kim var? SSX1 var. Onlarla eşleşmemiz lazım. Daha eşleşmedik. For Loki ile eşleşmedik. D69'da saçma sapan yenildik. Yenilmeyeceğimiz bir ittifaktı. GT40 zaten <laughs> 2-1 mi yenilmiştik? 3-1 mi ne yenilmiştik? 2-1 olunca salmıştık. TCN'e baksanıza, TCN bize bir kere ölüyor, hala bizim altımızda. Onlar zaten bana parayla savaş satıyor gibi geliyorlar ama hiçbir şey bilmiyorum ben TCN hakkında, boş verin. Öyle diyenler var sadece. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.